Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kızartma konserve nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Malzemelerimiz, biberimiz, patlıcanımız, sosumuz için domatesimiz. Ben e, yeşil biberle patlıcanla sadece karışık yapacağım. Sizler isterseniz kabak ve kırmızı kapya biber de ekleyebilirsiniz. Şimdi biberlerimizi doğrayalım. Patlıcanlarımızı soyup doğrayalım. Hazırlayalım. Biberlerimizi, patlıcanlarımızı doğradık. Şimdi kızartmaya başlayalım. Biberlerimiz ve patlıcanlarımız kızarırken domateslerimizi rondoda çekelim. Rondonuz güzel çekiyorsa arkadaşlar kabuklarını soymaya gerek yok. Ama isterseniz kabuklarını da soyabilirsiniz. Biber ve patlıcanlarımızı kızartırken tuz atmıyoruz arkadaşlar. Domates sosuna tuz atacağız. Arkadaşlar tariflerim hep yapıp denediğim ve beğendiğim, etrafımdakiler tarafından da beğenilen tarifleri paylaşıyorum. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hiçbir malzemeniz israf olmaz. Bu tarifi de ben beş yıldır yapıyorum. Hiç de bozulma falan olmadı. O yüzden fiyatını uygun bulduğunuz zaman biberlerden kışlık olarak dört beş şişe yapabilirsiniz. Biberlerimizi kızarttık. Şimdi patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Arkadaşlar patlıcanları çok küçük dilimlemeyin. Çünkü daha domates sosuyla da birazcık harmanlanacağı için erimesinler. Patlıcanlarımızı kızarttıktan sonra soteleyip kavanozlarımıza dolduralım. Domateslerimizi robotumuzda iyice çektikten sonra kabuklarını soymadım arkadaşlar. Tenceremizi alıyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Domates için de arkadaşlar hani şu kilogram domates kullanabilirsiniz demiyorum. Çünkü kızartmanın domatesi de bol güzel olunca daha güzel oluyor. İstediğiniz miktarda koyabilirsiniz. İçerisine sarımsak da ekleyeceğim arkadaşlar. Ama ezmeyeceğim. Minik minik doğrayacağım ben sarımsakları. İsteyen arkadaşlar da ezebilirler ya da rendeleyebilirler. Sebzeleri kızartırken tuz atmamıştım arkadaşlar. Sosunu atacağım demiştim. Birazcık da tuz atıyorum. Kaynayıp domateslerimiz kaynayıp köpüklenmeye başlayınca arkadaşlar doğradığım sarımsakları ekliyorum.
Domateslerimiz menemen gibi arkadaşlar kızartmalara yaptığımız sos kıvamına gelince şimdi kızarttığımız sebzeleri ekliyoruz. Altını kısarak. Ocağımızın altını kıstık. Kızartmalarımız, kızarttığımız sebzelerimizi ekledik arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Birazcık karıştıracağım. Pişirmeden sadece şu an biber ve patlıcanlar soğuklar. Onların da domates sıcağını iyice harmanlamasını, sıcak olmasını bekleyeceğim. Sıcağıyla kapatacağımız için arkadaşlar ağzını kapatıyorum. Hepsinin ısınmasını bekliyorum. Hepsi güzel kaynayınca arkadaşlar sıcak sıcak kavanozlarımıza dolduruyoruz. Kavanozlarımızın ağzını sıkıca kapattık. Ters çevirdik. Soğuyana kadar arkadaşlar böyle dursunlar. Kışın karda, buzda, pazara, markete çıkamadığımız zaman elimizin altında pratik bir yemek. Şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.